İnsanlar yüzyıllardır bir şeyler inşa etme aşamasında. Bu amaçlar bazen insanların refaha erip yüz binlerce yıl yaşamalarını sağlamış ama bazen ise tam bir fiyasko durumu oluşmuş. Hal böyle olunca her uygarlık tarihe adını altın harflerle yazdırmak için birçok yapı oluşturmuştur. Bu listemizde de modern mucizenin ve tarihin insanlar tarafından inşaat edilmiş en inanılmaz on yapısını inceleyeceğiz. Bu yapılar gerçekten de göz alıcı ve inanılmaz. Bu videodan sonra onları kendiniz görüp keşfetmek isteyeceksiniz. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Dünyanın en tehlikeli on köprüsü arasında olan Capilano Asma Köprüsü her yıl yüzlerce turisti çekmeye devam ediyor. Gökyüzüne bakınca bulutlara kadar uzanan devasa ağaçların yer aldığı Capilano Parkı aynı zamanda bir film platosunu andırıyor. Şehir merkezinden oldukça uzak bir yerde olmasına rağmen ziyaretçileri hiçbir zaman eksik olmuyor. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında inşa edilen Capilano Asma Köprüsü Kanada'da bulunuyor. İngilizler tarafından inşa edilen bu köprü Vancouver Capilano Parkı'nın içerisinde yer alıyor. Köprüden geçerken altınızdan akan dereler ve inanılmaz orman manzarası sizin nefesinizi kesebilir. Angkor Vat. Bugün Kamboçya'nın Siem Reap kentinin altı kilometre kuzeyindeki Angkor antik şehrinde bin yüz on beş ila bin yüz kırk beş yıllarında Kral ikinci Suryavarman tarafından yaptırılmış dev bir tapınak şehirdir. Khmer mimarisinin en önemli örneklerinden birisidir ve Kamboçya ile özdeştirilmiştir. Ülkenin ulusal bayrağının üstünde de betimlendirilmiştir. Khmer Krallığı'nın başkenti ve gücünün simgesi olan Angkor Vat, Vishnu adında bir Hindu tapınağı iken on üçüncü yüzyılda bir Budist tapınağına çevrildi. on dördüncü yüzyılda Khmer Krallığı'nın başkentinin Phnom Penh'e taşınmasından sonra terk edilip orman tarafından sarılıp sarmalanmış olarak kaldı. Ve bin sekiz yüz elli sekizde Fransız doğa bilimcisi Henri Monton tarafından yeniden keşfedildi. Üzerine toplanmış olan topraklar ve vahşi otlar yirminci yüzyılda temizlendi. Yapı günümüze dek oldukça iyi bir koruma altında ulaşabilmiştir ve kuzeyindeki Angkor Thom antik şehri ile birlikte bin dokuz yüz doksan iki yılında Dünya Kültür Mirası listesine girmiştir. Ülkeye gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği yerdir. Dünyanın en tehlikeli yürüyüş yollarından bir tanesi de Çin'in Shaanxi eyaletinde yer almaktadır. Yaklaşık olarak iki bin yüz otuz üç metre yükseklikte bulunan Qinling Dağları'ndaki bu yürüyüş yolu Tao manastırları ve diğer Tao sembolleriyle doludur.
Bu da Taoizmin kutsal dağları arasında yer almaktadır. Bu parkur dağın doruk noktasına ulaşmak için yoldan geçen seyyahlar, rahipler ve rahibeler tarafından yapılmıştır. Hua Dağı, Shazming Taka Huya Şahin adıyla bilinen bu dağ Huayan kentinde bulunuyor. Çin'in beş büyük dağından birisi olan Hua, Shaanxi bölgesinde yer alıyor. Tüm dünyadan ziyaretçi akımına uğrayan salıncak Ekvator'un Banos kentinde bulunuyor. Bu salıncak La Casto del Albor bölgesindeki bir tepenin üstünde yer alıyor. Salıncağın iki bin altı yüz metre rakımındaki Tungurahua volkanı manzaralı özel konumu binenlere güzel ve adrenalin dolu bir deneyimi sizlere yaşatıyor. Böyle inanılmaz bir yerde deniz seviyesinden iki bin altı yüz metre yükseklikte eşsiz bir salıncak hizmeti verilmekte. Cesaretiniz varsa binip sallanabilirsiniz. Çin'deki Qinling Dağları'nda bir uçurumdan aşağı inmek için yapılan bu merdiven dünyanın en ilginç merdiven yapılarından birisidir. doksan iki metre yüksekliğindeki bu merdiven sayesinde turistler dağı tırmanmadan rahatlıkla çıkabiliyor. İnsanların dağa rahat rahat çıkabilmesi için inşa edilen bu merdiveni tırmanmak yarım saat sürüyor. Ve bu işin şakası yok. Merdivenin araları boşluklu. Ayağınız kayarsa aradan düşme şansınız bulunuyor. Ne mutlu ki bu zamana kadar daha ölen kimse olmamış. İkonik mimari, çevresel tasarımlar, akıllı kontrol sistemleri, evrimsel nitelikte mühendisliğin bir araya gelerek yirmi birinci yüzyılda Hindistan'ın Bombay şehrine inşa edilmiş en yenilikçi binadır. Cybertecture yumurta konsepti dünyaya hayatın var olması, gelişimi ve evrimi için gereken ekosistemleriyle kendine yeten bir gezegen gözüyle bakılarak yaratılmıştır. Ziyaretçilerini hayrete düşüren bu yumurta şeklindeki bina, dünya gibi Cybertecture fikrinden esinlenerek ortaya konulduğu öne sürülmektedir. Böylelikle binada oturanlara hem dinamik hem de fiziksel bir dünya sunulmuş hem de bağlı olduğu dünyaya sanal alanlara erişim imkanı sağlanmıştır.
Longmen Mağaraları diğer adıyla Ejderha Kapısı Mağaraları diye de geçmektedir. Çin'in Henan eyaletinde bulunan Buda ve öğrencilerinin on binlerce heykelini barındıran mağaradır. Longmen toplamda iki bin üç yüz kırk beş mağara ve yüz bin heykele ev sahipliği yapmaktadır. Araştırmalara göre bu yapının içerisinde yüz binlerce insan yaşayıp tapınmıştır. Şimdilerde ise hem tapınak hem de bir müzedir. Kolombiya'nın en ünlü kayası. Medellin'in yüz kilometre doğusunda, başkent Bogota'nın dört yüz kilometre batısında bulunan Guatape kasabası Kolombiya'nın en güzel doğasına sahip yerlerinden birisidir. Birçok kaçakçı kartelinin bulunduğu bu bölgede oldukça çok turist çeken yerlerden birisidir. Bu dağa çıkmak için oldukça iyi bir kondisyonunuzun olması şart. on beş lira civarında bir ücretle tırmanabileceğiniz bu dağ, merdivenlerde rahatsızlanırsanız size kimse yardım etmeyecektir. Bunun nedeni ise dağın iki bölge arasında paylaşılamamasındandır. Aman dikkat edin derim. Körfezin üzerinde yükselen bu sembolik otelin sunduğu olanaklar arasında çatı, sonsuzluk havuzu, yirmi adet yemek mekanı ve dünya standartlarında bir kumarhane yer almaktadır. Tesiste Singapur'un önde gelen alışveriş merkezi ve kalıcı sergi Photo World'ün ev sahipliği yapan Artist Science Müzesi'ne doğrudan erişim imkanı sağlanmaktadır. Geceliğini iki bin lira gibi bir rakamla kalabileceğiniz bu inanılmaz otel, inanılmaz yapısıyla herkesi şaşırtıyor.
Avatar filmine ilham kaynağı olan bu inanılmaz dağlar görenlerin ağzını açık bırakıyor. Bu dağa tırmandıktan sonra dağların arasındaki inanılmaz camdan köprü turistlerin ve yerli halkının cesaret yürüyüşü denen bir bölgeye ulaşmış durumda. Camlardaki efekt programlarıyla yürüyünce çatlarmış gibi gözükmesi sayesinde gerçekten de korkutucu bir hal alabiliyor. Sizin de burada yürüyebilecek kadar cesaretiniz var mı?